Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Cinomino yani Ömer var. Bugün sizlerle PUBG oynayacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde atlayıp da yolumuza devam edelim. Rozhok'ta atlayayım mı Ömer?
Atla kanka.
Tamam, atlıyorum o zaman. Rozhok'a doğru gidelim.
Şu Gatka'yı mı atlasaydık etkinlik alanı?
Boş ver ya.
Bir kişi daha atlıyor ya aşağı bizim olduğumuz yere.
Rozhok'a doğru.
Yok tamam gitti.
Adam olsun böyle o adam kanka.
Yo bize. Yanımıza mı geliyor? O arkadan bir atladı.
Bana ek lazım Ömer. Bana ekmek lazım. Ekipman demeye çalışıyor da bana ek lazım. Bana ekmek.
Bunu suya indireceğim herhalde beni.
Elimden bu kadar geldi oğlum. Rozhok'a kadar nasıl gidebilirdim? Şuradaki evleri lootlayak bari. <coughs> Ben bir video çektiğim turda da buraya atlamıştım arkadaşlar.
Aha. Bir tane daha adam var.
Biliyorsunuz ki.
Yunus
Orada AKM ile Scar bulabildim.
adam
Orada AKM ile Scar bulabildim. Orada da çok şey öldüm ya. Beleş öldüm. Allah adam. Silahım yok oğlum. Oğlum tava savaşı mı istiyorsun lan? Adam dibimden geçiyor, silahım yok. Şuradan Allah'ını seviyorsan Honiber var. Var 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 var. Adını unuttum silahın, o kadar acı şey oğlum. Bas şu ultiyi. Kanka nasılsın? Bugünler çok hızlı gidiyor değil mi? Görüşürüz. Adam yok oldu lan Ömer. Ayak izi var, adam yok.
yere yatmıştır o.
Yok yok, öldürdüm adamı.
Gördüm.
Adam yere yattı da.
Aa burada.
Bende gözükmüyor. Oğlum ağzını burnunu. Aha öldürdüm tamam.
Ha şimdi.
Kurşunum da yoktu. Direkt silah aldım. Adamda çok güzel bir maske var kanka. Allah onu. Ömer panda kafalı Ömer.
Ha yok ben de sandım.
Oğlum yürüyemiyorum, başlayacağım ama he bu ne biçim şey.
Zıplayarak git.
Zıplamak aklıma geliyor da zıplasam da. Allah diyorum, rüzgar gücünü kullanmıyorsanız buraya atlamayın arkadaşlar. Vallahi diyorum, bu size çok güzel bir akıl olsun. Benden size tavsiye. Burada balkon. Oğlum silahım yok, kurşunum yok. Ben ne zaman video çeksem ya silahım olmuyor ya kurşunum olmuyor. Tek çekince oluyor. İki kişi tabanca alacağım artık o kadar. Şu 45 ACP'leri alalım. UPM falan çıkar karşımıza alırız. Adam mı sıktı?
Herhalde.
Şuradan yelek 2 var. Alacağım hemen onu. Şu M4 dipçiğini de alacağım. Şuradan kaskımız falan. Şurada UMP mi var? Thompson'mış. Olsun, Thompson'ı severiz. İyi silah arkadaşlar.
UMP var.
Alayım mı ben kullanmıyorsan?
Aldım ben.
Tamam o zaman. UMP'ye 556 taksana Ömer.
<laughs> Nasıl takayım?
Kanka takarsın sen. Hadi bakayım. Çanta 2. Kask 2 var mı? Arkadaşlar bana biraz 7.62 lazım. Hiç yok. Pompalı alacağım o yüzden. Çünkü kurşunum yok.
Yunus bekle. Ben yere 7.62 attım.
Boş ver artık. Bitti, pompalı aldım. Her şey bitti Ömer. Birinci silahımız Thompson 2.
Dağılın beyler. Adam haklı beyler. Beyler adam haklı.
Pompa.
Dağılın. Arkadaşlar like atın. Çocuk emek veriyor.
Tabii ama onlar da video çekse onlar da güzel olur.
Harbi.
Nerede bu?
Bir tane eve tarama.
Oğlum vektör mü alsam? Vallahi diyorum hiç alacak gibi değilim ama.
556 var mı?
556 ben bulduydum da almadım çünkü ihtiyacım yok. Pompalıyı bırakıp ve yok ya, pompalı oynayacağım bu maç. Tabii M4 falan bulamazsam. UPM bulursam Thompson atarım. <coughs> Aynen adam sıkıyormuş. Ömer indirir mi onu? Deneyeyim mi yardım?
He bu arada pompalı şey var burada.
Çıkamadım.
Şunu.
Oo. DBS alırım. DBS iyidir arkadaşlar. O adam, aha gördüm adamı. Arabaymış. Araba var şurada. Yok araba değil. Geyik var şurada. Pembe geyik gördün? Adam oraya ışınlandı.
Gitti.
Kör. Görmüyor musun? Adı neymiş? Göremedim. Onda hangi silah vardı? Taşı mı? Ölmedi mi? Yumruklayayım şunu.
Ha, birbirlerimizi mi nerede?
M7'yi ben alacağım Ömer. Ya da almasam mı?
Okey. Bana holo.
Almayacağım. Pompalı oynayacağım ben. Oğlum bak bir daha sıkma derken Ömer bu sefer de çaldı kilimizi.
Özür dilerim, unuttum.
Unutmana gerek yok ki çalman için. Arkadaşlar bana loot lazım doğru düzgün mü?
Hiç mi yok?
Hayır, UPM çıksa çok mutlu ol. Ya da
UPM bende var da ben kullanıyorum işte.
hayır, UPM değil ya, yanlış konuştum. Uzak mesafe silahı. AKM alacağım ben.
Yunus alan gelebiliriz. Alan dışı.
Boş ver. Şunları atayım.
Yunus holo var mı?
Hava var.
Atabilir misin?
Atarım tabii. Al bakayım. Şundaki biraz 7.62'leri alayım ben.
Şu eve bakayım da.
Hemen alan geliyor, alana girek. Şu buta da bakayım, alana girelim arkadaşlar. Yoksa olmayacak böyle.
Aynen.
Tamam.
Gel kanka gidelim.
M7 mi alsam AKM'yi mi ya? M7 uzak mesafe silahı aslında. M7 alacağım. Ama AKM de iki tane headshot öldürüyor. M7 alacağım ya. Hadi bak. AKM alacağım ya.
Bekle beni, ben geliyorum.
AKM 1000 basar. Balkonlu eve pusardık da alan olsaydı. Çabuk getir arabayı. Bir de o esnada.
Araba gitmiyor.
Oğlum götürsene arabayı.
Zaten araba gitmedi.
Ömer o zaman bizi nereye götür biliyor musun? Bizi sen, ben bir numarayım, soru olan işaret benim. Bizi şu evlere doğru götür be.
Bakayım. O zaman şöyle götürmem lazım. Öyle.
Sen de işaret bırak da şey olmasın. Unutmayasın. Tamam.
Benim işaretim gözüküyor.
Hı. Ne oldu? Niye bastım konuyu? Adam mı var? Evet. Adam var, adam var, adam var, adam var. Arkadaşlar adam evin içindeydi. Şöyle gireceğim.
Burada.
Alevleyeceğim.
Oğlum bak bir daha. Hayır, kask gücü vardı. Vardı değil mi? Bakayım. Yok muydu? Kask 3'ü mü vardı? Ben mi kırdım arkadaşlar, bakayım.
Yunus şu eve içerisine el bombası atacağım.
Muhtemelen kask 3'ü vardı arkadaşlar.
Herhalde o bir tane daha adam var burada olması lazım. Yani yokmuş.
E kanka şey olurdu o zaman.
O adam da herhalde içerideki.
Abi DBS'i atıp da şuradan mini mi alsam? Mini alacağım ya. DBS şuradan mini oynarım arkadaşlar. M4 bulsaydık daha iyi olurdu. Eklentiler okey. Azıcık daha 556 olsaydı.
Hadi Yunus gel.
Bakalım dürbün 4x. Şunu lazer tamamdır. Hadi bakalım sür Ömer bize. Hadi bakalım. Oradaki evler gayet iyi bu arada arkadaşlar. Demek öyle ha Ömer, biraz ileride dur kanka. Şu kulübenin arkasında dur. Oğlum sen bize bulaşarak hayatının hatasını yapmış olabilirsin. Bir görsem bitti işi. Muhtemelen balkonda pusuyor arkadaşlar. Nerede lan bu? Araba geçiyor.
Arkada adam var.
Panda geçiyor. Oğlum o arabadan in de yüzleş bizle lan.
Araba sıkmıyor başka bir yer.
Hayır hayır, arabada da var adam. Tamam, Ömer UPM'li birini aldı. O panda şurada durmuş. Yok durmadı, tekrar bindi. İzleyenler kör oldu şu an. Oğlum 2 saniye sıkma. Gerideki adamı aldık mı?
Aldı.
Yok almamış.
Kendisini kurtarmıştı hayatını kurtarmıştı.
Bayılttın mı? Bayılttıysan çekeceğim. Şunu ben öldüreyim arkadaşlar. Bu canına susamış. Canına tak etmiş. Aynen bayılmış burada. Sen bizi var ya arabadayken vurdun ya. Seni yumruklayacağım oğlum. Hatta bıçaklayacağım seni. Türk değildir umarım. Türkmüş. <laughs> Yanlış anladım. Ömer 8x'i ben alayım.
Tamam.
Aldım mı? Çok güzel. 8x'imi takalım arkadaşlar.
Neyi takabiliyorum ki?
Mini var ya. Tamam.
İşler değişti kanka.
Nasıl yani?
Aha bir daha geliyor pandaya. Gel Yunus gel gel.
Nerede o panda?
Adam duracak.
Aha.
Gidiyor arkadaşlar. Tam tarıyordum var ya. 4x alsa mıydım ya? Uzaktaki adamlar.
Bana ver 4 kaç x var ki orada?
Yok ben attıydım da 4x yere. İhtiyacım yok diye alacağım. AKM'ye falan takarım belki uzak mesafe için. Mesafe için. Adam sıkıyor bir de arkadaşlar bir tane daha şuradan. Onu da gördüm şöyle.
Gördüm. Sen hallet kanka ya istersen.
Nerede? Oğlum nasıl? Nasıl? Arkadaşlar vurulmuyor adama. Hile var ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adama değmesi lazımdı o hile. Yine var ya. Vallahi diyorum adama vurması lazım. Ben şuna bir 4'e çekeceğim arkadaşlar. 8'e oynanmıyor çünkü. İzleyenler kör oldu abi. Vallahi kör oldu izleyenler.
Bana
Oha ama. Ha UPM varmış.
o PB'nin şeyi lazım bana.
Neyi?
Kurşunu.
Yuh Ömer. Hepsini aldın zaten. Kaç kurşunun vardı?
8 bak.
Adamda hiç mi yoktu kurşun?
Yok.
Adam sıkmıştı çünkü. İyi artık arabayı alıp bir şey işarete doğru gidelim ya.
Beklesene ben geliyorum.
Aslında işaret kenarda kaldı. Şuraya gidelim. Aynen oraya gidelim. Bir daha bize sıkmayacaksınız oğlum. Ömer biraz çalmış olabilir ki. Biraz değil bayağı bir çalmış olabilir. Gece bir kilim var. 1-1. <laughs> Vallahi diyorum arkadaşlar. Çınar'la şey atsam, video çeksem. Harbi diyorum 14 kilim oluyor. Ömer'le çekince 3 kilim oluyor.
<laughs>
Sizce bunun nedeni ne olmalı arkadaşlar? Bir yorumları bir yazar mısın? Ömer götürsene.
Hız.
Hadi.
Öyle. Alan dışıyız bile.
Tamam işte ona gideceğiz. İşaretime doğru git kanka.
İşareti bırak. Tamam. Şu alanın içinden bakalım tamam.
3000 metre hadi bakayım. Adam görürsek yolda hemen tararım. <coughs> Tokiler dolu mu ya? Bence doludur.
Dolu dolu.
He hayırdır oğlum.
Bize mi sıktı?
Yok ben sıktım.
Adam var.
Nerede? Ha bakayım de. Ömer arabayla götürseydin ya buradan öldürüyor muyuz? Dur.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar sizce bu kill çalmaya giriyor mu? Adama 4 kez headshot attım neredeyse. Adamın canı %1. Ömer geldi bayılttı ya. Vallahi diyorum Ömer bir daha sana video çekmem he. Vallahi diyorum bir kill'le maç bitiriyorum ya. Bu ne oğlum?
Araba görsek. Hiç fena olmuyor.
Adam var kanka önde.
Adam nerede lan o?
Aha önde adam ya.
Ömer buradan nasıl sıkabilirim kanka? Taş var ya önümde. Hani 3 boyutlu olsa bir Allah'ını seversen bir daha senin arabana bineyim. İzliyor beni. Adam nerede?
Aha. Nereye?
Aha ne?
İçinde bu araba.
Ya durun, bu niye AFK mı kalmış?
AFK kalmış.
Kanka nasılsın?
<laughs> Kanka nasılsın?
Hı, kafasına bir tane at.
Ne yapıyorsun? Ha.
Aha. Kanka bir daha bize oyun oynama, kafanı kırarım. Kaç Ömer kaç, alan geliyor.
Şu arabaya bak.
Bin Ömer.
Adam ne arabaya?
Bas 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 bas.
Benzin de az kaldı.
Yo, benzin var. Arkadaşlar şu dağın üzerinde bir kafalık gibi bir şey gördüm. Adam kafası gibi. Bakalım adam mıymış değil miymiş. Tam çıkarsa şu an ezdim bu arada. Adamsa. Değil miymiş bakayım. Yok arkadaşlar, yanlış görmüşüm. Başka bir şeydi muhtemelen o. Adam çıksın mı karşımıza be? Hı. Bu arada adam arabaya binmiş. Arabanın herhalde benzin yoktu. Gaza basmaya çalıştı adam.
Panda bu.
Nerede?
Evet o panda.
Aha. Da içinde biri yok.
Bu adam o adam olmasın bu pandayı kaçır.
Yok o değil. O öldü. Yok o ölmediydi aslında.
Şuralardan sıkıyorlar.
Oğlum 19 kişi kalmış.
Bana yok, ben öleceğim.
Alana girelim. Adamı rushlayayım mı?
Öleceğim, kaç kaç.
Yiyorum Ömer, adamı rushlayayım mı? Adam fena bir şeye benziyor. Oğlum yuh, ne sıktın yam yam.
Dur dur şurada işte.
Şurada bir
Yuh.
adam hayatının hatasını yaptı. Ben size bir şey diyeyim mi? Adam gördü ya şu an buraya geldiğimizi. Adam diyor ki biz niye böyle bir şey yaptık? Kanka hakikaten neden böyle bir şey yaptın ha? Niye? Adam şuradan mı sıktı? Arkadaşlar adam nereden sıktı?
Tam buradan sıktı kanka. Bak. Şu bizim baktığımız ama ilerlerden gitti.
Aynen. Buralardan bir yerden sıktı adam.
Azıcık daha ileride.
Buradan falan sıktı.
AVM'si var herhalde adamın ya da M24'ü.
Şu arabanın... Orada adam benim işaret bıraktığım evde muhtemelen, çünkü araba var orada. Şunu tekerini alsam nasıl olmuyor? Oğlum nasıl?
Benim mi? Hangi arabayı vurmaya çalışıyorsun?
Almam lazım. Arkadaşlar hadi.
O arabayı patlatacağım gibi. Oyun alanının dışındayız. Bir arabanın ben haşatını çıkartmaz mıyım şimdi?
Teker patlamıştı herhalde.
<laughs> Patlamadı. Aha, adam arabayı çıkarttı.
Nerede?
Bize doğru götürüyor.
Aha evet. Mermi yenile kanka.
Ömer arkaya geç. Arka tarafa. Taramalıya al, otoya geç. Araba nerede?
Aha gördüm, yukarı çık. Şu dağın üstüne çıktı.
O dağda mı?
Şurada bak. Gidiyor böyle.
O yamyamı ben bir bulayım var ya. Görmem yeterli var ya.
Arkadan sıkıyorsun biri.
Çok sanmıyorum. Kaçtı. Şu balkonlu eve gitti bence. He, ben bir şey diyeyim mi? Muhtemelen o balkonluya gitti.
Bence de şu ağacın arkasındaki yere.
Yok yok. Balkonluya gitti o.
İşte yani balkonun evin oraya.
Paraşütünü patlatabiliyor muyuz arkadaşlar drop'un? Deneyeceğim. Patlayabilseydi patladıydı çoktan, ben değil. Çünkü değdiğine eminim. Bu arada şu balkonluyu alabiliriz ama alan geliyor. Adam şu an yerimizi bildiği için arkadan arkadan çıkacağım. Hadi bakalım. Adam bu arada alan içine doğru gitti. He.
Evet.
Orada o zaman alan içi muhtemelen. Onu bizim tersleyecek bir yere gitmemiz lazım. İşaretimi kaldırayım. Oyunda 11 kişi var. <coughs> Mylta Power'da bitiyor bu arada oyun. Mylta'da bitiyor yani.
Evet.
Çatı yapsak şuradan. Adamı tersleyebilir miyiz? Yeni safe'e göre hareket edelim bence.
Şunun hangi... Hayır.
Bek.
Şunun şeyini mi çıksak?
Yeni safe'e göre hareket edelim. O adam da safe arkadaşlar, bakıyoruz. Nereye atacak? Son kaç saniye?
3.
2, 1 ve 0 o zaman arkadaşlar.
Oo.
Oo.
Ha.
Safe'i böyle attı arkadaşlar. Kaldırma binasını gidebiliriz aslında.
Hadi gel. Gidelim.
Şura çok iyi bu arada arkadaşlar, ben size diyeyim.
Yunus arkamıza bakarsak alan var.
Uy. <laughs>
Enes Batur kaza.
Kaç paran var, alışveriş yapar mı? Zaten oyun bitecek. Hemen bir alışverişimizi yapalım arkadaşlar.
Hakikaten. Bunu kanka. Bunun şeyi ne? Aha bunu.
Bunun, şunun, bunun.
Ya OPM'nin şey koşu ne?
45 ACP.
5 ADP.
En altta mavi. Açık mavi. Sağ tarafa doğru bak.
Nasıl? Eyvallah.
Pompalının yanında. Ben şuradan bir tane 556 alacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane bomba alalım. Kompansatörüm var mıydı benim? Bakayım.
İki kıvrak kanka ya.
İki tane kompansatör alalım o zaman arkadaşlar. Tamam. Şunu şuna tak. Bunu buna tak. Ömer alev gizleyici attım buraya iki tane. İhtiyacın varsa alabilirsin.
Alev gizleyici ne?
Hadi bak, ihtiyacın var mı? Otomatik alıyorsa vardır. Var mı?
Hı hı. Ve
Bin o zaman. 3 liramız da arttı arkadaşlar.
ben 1 lira attı.
Hatta ben 2 saniye beklesene. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım o zaman. Şuradan. Şöyle bundan al. Yok. Bunu alacağım hatta. Arkadaşlar.
Yunus alan gelecek.
Buradan.
Hadi.
Bekle. Şuradaki de 7.62'leri alalım.
5 saniye kaldı.
Çok çekişmeli bir maç arkadaşlar. Bu arada o adam da alana doğru... Aha. Oyunda son 3 kişi var arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi bakalım. 3 kişi de var da bir tanesini biliyoruz. İki tanesi de o zaman pusucu olması lazım.
İlk
Şuradaki evlerde %100 birisi var.
Yunus drop'ta önümüze geçti.
O yüzden rota değiştireceğim. Mantara çatısına çıkalım. Mantara gidelim biz, mantara.
Mantar.
Mantara, mantar. Benzinlikte mi pussak? Orada iyi. İşaretimizi kaldıralım.
Nasıl çıkacağız?
Çatısında pusmayacağız ya. Şurada pusacağız. Gel sen beni takip et. Şu evde pusacağım. Hadi bakalım, deme takalım. Bu yoldan gelenler olacaktır. O yüzden yine seyfi bizden çekti arkadaşlar. Bu sefer önümüzdeki şu binalar alanda kötü.
<laughs> Şuraya mı gidecek? Evet o alan.
Şu balkonlu eve gidelim. Ya da şu garaja mı çıkalım çatısına?
Garaja gidelim kanka. Orada alan.
Alan da. Tamam o zaman garaj çatısına gidelim.
O adamlar da gelecektir bu arada. O yüzden biraz acele edelim. Oyunda son 2 kişi kaldı bu arada. O adam muhtemelen arabayla buraya doğru gelebilirdi.
Evet. Evet.
Ama şu anda her kim varsa bizim yerimizi biliyor olabilir.
Hı hı. Arkadaşlar çocuk emek veriyor. Siz de abone olun. Bir de like atın ya.
Yani çok görmeyin şu like işini be.
Bir 5-10 like yapak şu çocuğu ya.
Like mı?
Abone işte.
<gasps>
Ha, ikisini de yapın arkadaşlar.
Vallahi diyorum çok fazla video atıyorum, 4 aboneyiz ya. 4 abone de zaten arkadaşlarım. Hiç kimse abone olmamış ki. Kaç video attım ben? 1 milyon tane video. Niye kimse abone olmuyor ki?
Sen nasıl çıktın oraya?
Çok kolay çıktım. Adamlar. Burası da çok ters ya. Kötü bir yere çıktık bence. Ben sana diyeyim. Son 2 kişi, hadi bakayım. Onlar da takım olması lazım. Etrafa çok iyi bakmamız lazım. İyi ki 8x var derken adamı gördüm. Şurada ağacın
Ha.
hemen ne yapacağım?
Yere yattım.
Rushlıyor.
Ben arkaya geçiyorum kanka. Arkadan kurtarma şansım var mı? Adam geliyor bana.
Yok. Kanka biliyorum.
Burada.
Hayır adam. Hayır ya.
Ya.
İkinci olduk olsun.
Olsun arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar başka bir PUBG Mobile videosuyla karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Görüşmek üzere.